Ah ah. Koca çınar burada olaydı da kabadaylığına canını anlataydı. Eskilerden bir garagado var. Mert delikanlı çocuk. Kabadayıydı. Bir gün bir kahveye girmiş. Bakmış karşısında hasımları. Sırtını dönüp gidememiş. Mecbur oturmuş. O lafını söylemiş, bu lafını söylemiş, Peşev bitmiş, maraza çıkmış. Yedi sekiz kişi başlamış Garagado'ya vurmaya. Güçlü kuvvetli çocuk. İki üç tanesini yıkmış. Ama bakmış ki gücü yetmeyecek. Hasımları kalabalık. Kapmış oradan bir sandalye, vurmuş hasımların sırtına. Hadise olmuş bitmiş. Gel gelelim ki... Garagado semtine döndüğünde 40 yıllık ahbapları selam vermeden, selamını almadan yüzünü çevirir olmuşlar. Peki emmi, kadı ne yapmış ki dostlar ondan yüz çevirmiş? Daha ne yapacak Güllü? Hasımların elinde sandalye yokmuş. Dayak yememek için sandalyeye sığmış. İşte Mert odur ki yüreği kadar bileği ol.